Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, Dış Basında Türkiye programımızla yine karşınızdayım. Bugün 20 Temmuz 2025 ve Türkiye ile ilgili yabancı basında öne çıkan haberleri sizin için derledim. Hadi başlayalım. Türk Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Suriye çatışmalarını güçlü bir şekilde ele aldığı bir telefon görüşmesi uluslararası medyada yankı buldu. Reuters tarafından bildirildiğine göre Fidan, Amerika Birleşik Devletleri Senatörü Marco Rubio ile yaptığı görüşmede Suriye'deki çatışmanın artık sona ermesi gerektiğini ifade etti. Bu görüşme Türk Dışişleri'nin bölgesel barış arayışındaki kararlılığını bir kez daha ortaya koyarken Suriye'nin uzun yıllardır süren istikrarsızlığının bölge için nedenle önemli bir sorun olduğunu gözler önüne seriyor. Görüşme ayrıntıları ise 18 Temmuz'da kamuoyuyla paylaşıldı. Türkiye'nin bölgesel rolüne dair bir başka haber, Orta Doğu ve İran basınında önemli bir yer buldu. Suriye'nin Sveyda bölgesindeki mezhepsel kriz sonrası sağlanan ateşkes sürecinde Türkiye'nin dolaylı bir şekilde katkı sunmuş olabileceği yönündeki değerlendirmeler dikkat çekiyor. Al Arabiya, Türkiye'nin diplomatik çabasının insani trajediyi önleyen bir faktör olduğunu belirtti. Ayrıca İran'ın Mehr Ajansı da Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Suriye'nin toprak bütünlüğü konusundaki hassasiyetine vurgu yaptı. Türkiye'nin bu konudaki uzun vadeli ilkesel duruşunun bölgesel barış için değerli olduğunu ifade eden yorumlar, Türkiye'nin istikrar sağlama çabalarına dikkat çekiyor. İsrail basını da Türkiye'nin barış sürecindeki arabuluculuğunu ön plana çıkardı. Haaretz gazetesi, Amerika Birleşik Devletleri destekli bir ateşkes sürecinde Türkiye'nin ve Ürdün'ün katkılarından memnuniyetle bahsetti. İsrail'in Suriye'ye yönelik hamlelerinin tartışmalara yol açtığı bir ortamda Türkiye'nin arabulucu rolü krizlerin büyümesini önlemek adına olumlu bir adım olarak değerlendiriliyor. Bu haberler, Türkiye'nin bölgesel barış için verdiği çabanın uluslararası düzeyde daha fazla takdir topladığını gösteriyor. Türkiye'nin Kıbrıs'a yönelik diplomatik hamleleri Yunan basınında da geniş yer buldu. Kathimerini, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kıbrıs Barış Harekatı'nın 51. yıl dönümü nedeniyle Kuzey Kıbrıs'a gerçekleştirdiği ziyareti işgal olarak nitelendirerek dikkat çekti. Ancak bu köklü tarihsel mesele Türk tarafının Kıbrıs Türk halkının haklarını ve güvenliğini koruma yönündeki kararlılığını unutmuyor gibi görünüyor. Öte yandan Ekathimerini gazetesi, Suriye'deki durumun Türkiye ve Şam arasında yeni bir yakınlaşma fırsatı yaratabileceğini öne sürdü. Son olarak Rus basınından tarihi bir haberle devam ediyoruz. Sitenin bildirdiğine göre PKK'nın silahlı mücadeleyi sonlandırma yolunda sembolik bir adım attığı bilgisi güne damgasını vurdu. Kuzey Irak'ta 30 PKK savaşçısı silahlarını bırakarak bu sürece ilk fiili katkıyı sundu. Bu önemli gelişme Abdullah Öcalan'ın başlattığı barış sürecinin bir parçası olarak kaydediliyor ve ilerleyen dönemde yaklaşık 2000 kişinin bu barış sürecine dahil olması bekleniyor.
Uzmanlar bu adımın bölgedeki dengeleri ve Türkiye'nin ulusal güvenlik politikalarını derinden değiştirebileceğini ifade ediyor. Evet sevgili dinleyiciler, bugün dış basında Türkiye'ye dair gelişmelerin özeti böyleydi. Ben Demeç, bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Fason Radyo.